Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda size modem şifresi nasıl değiştirilir onu öğreteceğim. Öncelikle bir kodumuz var. Bu kodumuz yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir. Bu kod bazen şu son harfi bir değil de iki olabiliyor. Ee, ikisini de deneyin, hangisi tutarsa. Benimki bir. bire tıklıyoruz. Önümüze böyle bir ekran çıkıyor. Huawei, kullanıcının adı, şifre, dil falan. Kullanıcı adına admin yazıyoruz. Her zaman admin. Şifre ise hangi interneti kullanıyorsanız o internettir. Süper Online kullanıyorsanız Süper Online, T T Net kullanıyorsanız T T Net. Ben Süper Online kullandığım için Süper Online, Süper Online yazıyorum yazılışına göre. Sonra önümüze böyle bir ekran çıkıyor. Kablosuz ayarlarına tıklıyoruz ve burada istediğimiz şifreyi yazarak uygula tuşuna basıyoruz ve artık o şifre oluyor. Ee, ismini de değiştirebiliyoruz modeminin. Buradan e, yine uygula tuşuna bastığımızda oluyor. Benden bu kadar. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.